Özellikle şu anda dışarıda hava çok kapalı. Yani güneş
Merhaba arkadaşlar.
daha ziyade
Gün ortasında bir eğitim videosu hazırlayalım dedim. Biraz önce bir ekonomi kanalında Pegasus'un bilançosunun gündeme geldi, konuştular. Otoritelerin beklenenin aksine kar açıkladığını ifade ettiler. Hemen ben de bir bakayım. Bu karı değerlendirilmek üzere sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi arkadaşlar, bu pandemi dolayısıyla hava taşımacılık işletmelerinin içinde bulunmuş olduğu zor durumu hepimiz biliyoruz. Ama bu pandemi sadece hava taşımacılığa değil, yatırımcıya, küçük yatırımcıya da etkiledi. Hatta daha fazla etkiledi. Kiminin çoluğu çocuğu işten çıkartıldı. Efendim, gelirleri düştü. Harcamalar arttı. Dolayısıyla özellikle hisse senedi yatırımcısı arkadaşlar için söylüyorum. Daha zor, daha seçici şirketler yönelmeleri daha da bir önem arz etti. Şimdi uzatmadan işletmenin borçlarından bakalım arkadaşlar. Yani kaynaklarına şöyle bir bakalım. Kısa vadeli borçlarında çok hafif bir azalış var. %22,5'tan %23'e artmış. Gene uzun vadeli borçları da çok yavaş bir artış sağlamış. Ama net borçları kısa ve uzun vadeli borçlarına göre birazcık daha hızlı artış göstermiş. %54.7'den %65.8'e yükselirken öz varlıkları, yani öz kaynakları %23.37'den %20.23'lere gerilemiş. Bakın arkadaşlar, bir önceki döneme göre kısa vadeli borçları %40 oranında artış göstermiş. Toplam kaynaklar içerisinde bir önceki dönem kısa vadeli borçlarının payı %22,5 iken mevcut dönemde %23'e bir artış sağlamış.
Yavaş da olsa artmış. Öz sermayeye baktığımızda arkadaşlar bakın. Öz sermaye karlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Çok önemlidir. Öz sermaye karlılığı bir önceki dönem %23,5 iken, neredeyse %23,39 iken cari dönemde %-21,86'lara gerilemiş. Kar yine aynı şekilde %6,3 iken eksi %4,2'lere gerilemiş arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi geldik gelir tablosuna. Şirketin açıklamış olduğu gelir tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Hasılatta %58,5'luk bir azalış söz konusu. Toplam hasılatta %58,5'luk bir gerileme, azalma söz konusu. Buna mukabilen satılan malın maliyeti %72'den çok hızlı bir artışla %119'lara tırmanmış. Faaliyet giderlerinde yavaş da olsa bir artış var. Finansman giderleri de çok yavaş bir artış olmuş. Yani çok önemli bir artış sayılmayan bir artış. Yani artış bile denmez. Ama operasyonel kârı arkadaşlar %22'den eksi %29'lara azalmış. Dönem kârı %15'ten eksi %35'lere azalmış. Ama diğer kapsamlı gelirlerini artırmış. Bu kalemlere bakmak lazım. Diğer kapsamlı gelirlerin içerisinde bu diğer kapsamlı gelirleri artıran kalemleri incelemek lazım. İnceleriz. Bunu da yaparız da bir ara bunu eğitimini özellikle yapalım. Yoksa tek tek her birinin içerisine girdik mi saatlerce bir video olur. Onda da yükleme ve paylaşma sorunu yaratır. Evet, faiz amortisman vergi öncesi karı %36'lardan %13'lere gerilemiş. Evet. Şimdi bakıyoruz yıllık bazda net dönem karına bakıyoruz arkadaşlar. Bir dönem önce 1.310 milyarlık bir kâra sahipken neredeyse bir o kadarlık mevcut dönemde zarar açıklamış yıllık bazda. Ha diyeceksiniz ki kar açıkladı. Kar çeyreksel bazda arkadaşlar, burası bakın. Çeyreksel bazda, yani son 3 ay içerisinde bir kar açıklamış. Onu da hemen bakalım arkadaşlar.
103.412 milyon bir <clears throat> kar açıklaması var. Ona da baktığımızda arkadaşlar bir önceki dönem 1.200 milyarlık bir kar söz konusuyken ve toplam gelir tablosu içerisinde %29.15'lik paya sahipken işte beklentilerin otoriteler zarar bekliyorlarmış da kar gelmiş. Bakın o kar bir önceki dönem toplam gelirler içerisinde %29.15'lik paya sahipken bugün kar açıkladığı beklentilere karşı, otoritelerin beklentilerine karşı açıkladığı karın toplam gelirler içerisindeki payı %7 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer kardan söz edeceksek şu pandemide sizin mahalle bakkalınızın rakamsal olarak olmayabilir ama yüzde olarak sizin mahalledeki bakkalın karı oranı daha yüksektir. Yani işte bir takım şeyler, ifadeler ne yazık ki yatırımcıyı yanlış yönlendirebiliyor veya yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebiliyor. O yüzden ben de burada kelimeleri son derece seçici kullanmaya çalışıyorum. Hem bir spekülatif ve manipülasyona yol açacak ifadeler kullanmamaya özen gösteriyorum. O yüzden ama gerçekleri de en uyumlu, en uygun şekilde anlatmak için çaba sarf ediyorum. Şimdi yani kar bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Yani her şeyin bir fiyatı var. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar salt kar tabii gündeme getirildi, söylendi ama sadece tabii rakamsal olarak söyleniliyor. Ben onları da yadırgamıyorum. Ama detaylı bir yatırımcıya bilgi veremiyorlar. Ne yapıyorlar? Bunları işte yatırım uzmanları şirketleri var. Yani yatırımcıların parasına yön verecek, ücreti mukabilinde paralarını yönlendirecek bu işleri onlara devretmişler. Peki.
Şimdi net işletme sermayesine bakalım. Gelir tablosunu gördükten sonra bakalım arkadaşlar. Net işletme sermayesine bakıyoruz. İşletme sermayesinin %20.79'luk kısmı işletme faaliyetlerinde eritmiş, yitirmiş, tüketmiş, bitirmiş. İki dönem arasındaki fark 1 milyar 555 milyon arkadaşlar. Azalış. Tükeniş yani. Evet. Fon kaynak kullanımına bakalım. Fonları nasıl kullanmış? Fonların %3'lük kısmı sadece faaliyetlerden elde ediliyor arkadaşlar. Çok düşük, çok yavaş bir oran bu. Yani koskoca bir hava taşımacılık sektöründeki şirketin sadece fonların %3'ünü faaliyetlerden elde etmesi yani söz edilemeyecek bir rakam. Mevzuya bahis olmayacak bir rakam. Nakit akım tablosuna bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Nakit esasına göre şirketin %79,5'luk zararı söz konusu arkadaşlar. Beni oradaki açıkladığı kar hiç ilgilendirmiyor. Ben paranın kullanımına bakarım. Para nereye akmış ona bakarım. Yani şimdi şöyle düşünün, şöyle izah edeyim. Bir çocuğunuz var, çalışıyor, işe gidiyor, güzel de maaş alıyor diyelim, iyi de para alıyor. Ay sonu maaşı alıyor ama parayı nerede harcıyor? Yani çok güzel kazancını nasıl değerlendiriyor? Nasıl yönetiyor? Yani har vurup harman mı savuruyor? Akılcı yatırımlara mı gidiyor? Biriktiriyor mu? Yoksa sağda solda çarçur mu ediyor? Budur. Yani kazanmanın dışında parayı kullanmak daha önemlidir. İnşallah umarım uygun bir örnek vermişimdir. Evet, nakit esasına göre kar zarara baktığımızda %79,5 bir zarar söz konusu. Gelelim esas faaliyetlerden kaynaklanan net nakit akışına. Arkadaşlar neredeyse %100 zararda. Bakın neredeyse %100 zararda.
Dolayısıyla yani şirket kar etti. Valla yine tekrarlıyorum, sizin mahalledeki bakkal daha yüksek oranda kar etmiştir pandemi salgınıyla. Evet, işletme sermayesine bakmıştık. Şimdi peki kar etti. Eyvallah, güzel. Bu hisseyi kaçtan alalım biz? Kaç liradan yatırım yapalım? Bak hafif düzelmiş, işte efendim aşıda bulundu. Eyvallah. Yani biz bundan kaç liraya alalım? Bu hissenin ederi kaç paradır? Nedir bu hissenin fiyatı? Kaç liradan alalım? Ne kadar kar sağlar bize? Getirisi nedir? Riski nedir? Bakalım arkadaşlar hissenin değerine. Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar. Dağıtılmamış karlar bir önceki dönem 1 milyar 310 milyonken bugün karşımıza cari dönemde bu dağıtılmamış karları tüketmiş, eksi bakiyeye geçmiş, eksi 1 milyar 225 milyon olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki. Şu karlılık analizine bakalım arkadaşlar. Bir önceki dönem aktif karlılığı %5 iken cari dönemde eksi %5'e gerilemiş. Öz kaynak karlılığı bir önceki dönem %23.39 iken cari dönemde yani en son bilançosuna göre eksi 21.86'ya gerilemiş yüzde. Şimdi bu doğrultuda bakalım arkadaşlar. Hisse bugün az önce 52.46'dan fiyatlanıyordu. Bayağı primli gözüküyordu. Bir önceki dönem arkadaşlar hissenin olması gereken fiyatı 305 liraymış. Ama ne hikmetse hisse ederinin çok çok altında 65 lira 26 kuruştan bu tarihlerde, bugünlerde fiyatlanırken ama hissenin olması gereken o günlerdeki değeri 305 liraymış bilanço verilerine göre, gelir tablosu verilerine göre. Bugün ise tam tersi bir durum var. 52.46'dan fiyatlanıyor ama hissenin olması gereken fiyatı çok daha aşağılarda. Eksi 193,5'luk bir azalış var. Öz kaynak verimliliği eksi olduğundan program değer atayamıyor. Yani öz kaynak verimliliği de kötü.
Göstergelere bakıyoruz arkadaşlar. Cari oran 1.28'den 0.97'ye, likidite oranı yani nakit hazır para oranı 1.26'dan 0.95'lere gerilemiş. Faiz ödeme gücü %4'lerdeymiş bir önceki dönem. Cari dönemde eksi %4.13'e gerilemiş arkadaşlar. Net karın ödenmiş sermayeye oranı %1281'miş bir önceki dönem. Şimdi eksi 1197'lere gerilemiş. Şimdi arkadaşlar beklenenin aksine hisse şirket kar açıkladı. Yatırımcı kaç paradan alacak? Hadi yatırımcı da şimdi bu şirkete yatırım yaptığını düşündüğümüzde ne kadar kar edecek? O meçhul. Arkadaşlar zor dönemden geçiyoruz. Bir takım algıda hatalı davranıp lütfen kayıplarınız çok olmasın, büyük olmasın. İstikrarlı bu salgında fırsata çevirmiş, salgını fırsata çevirmiş şirketlere yönelmenize sağlık veririm. Tekrar bir başka eğitim videomuzda birlikte olmak üzere iyi günler diliyorum.